Merhaba, ben BİLKoleji'nden Rocan Yüksel. Bugün size e, ampulün devredeki etkisini anlatacağım. Buradaki devreyi çalıştırdığımda ampul bu kadar yanıyor. Devrenin yanına yeni bir tane devre yapacağım. Bu devreyi çalıştırdığımda ampul buradaki ampulden daha daha az yanıyor. Ve ampulün devredeki ampul ne kadar fazla olursa am- devre o kadar, ampul o kadar az yanar.
Merhaba, ben BİLKoleji'nden Mehdi Onur. Bugün sizlerle birlikte pil, pil sayısının devre üzerindeki etkisini inceleyeceğiz. Bu devrede sadece bir pil var ve ampul parlaklığı gördüğünüz gibi bu kadar. Şimdi ben bir tane daha devre yapacağım. Bu iletken tel. Bu devreye iki tane pil var. Bu da anahtar. Anahtarı kapatıyorum. Şimdi pil sayısı artınca e, ampulün e, ışık vermesi arttı.